Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah'a hamd ederiz. Rabbimiz bize lütfetti, dinini bize miras bıraktı ve o dini öğrenme fırsatı da verdi. Hamd ederiz Rabbimize. İşte İmam Buhari'nin sahihinden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini okuyoruz ve dinimizi öğreniyoruz. Allah'ın izniyle. İmam Buhari'nin sahihi ana başlık Kitab-ı Salah, namaz kitabı ve 514 numaralı hadis. Ayşe annemizin yanında namaz kılanın önünden geçen köpek, eşek ve kadının namazı bozacağından bahsedildi. Bunun üzerine o şöyle dedi: Bizi eşekle köpeğe mi benzettiniz? Allah'a yemin olsun ki ben kıble ile Peygamber Aleyhisselam'ın arasında yatakta yatarken onun bana doğru namaz kıldığını gördüm. Bazen bir ihtiyacım olurdu. Ona karşı oturup Allah Resulü'nü rahatsız etmek istemezdim. Bu sebeple ayak ucu tarafından yavaşça yataktan ayrılırdım, diyor Ayşe annemiz. 515 numaralı hadis İbn Şihab amcasına başkasının yaptığı bir iş yüzünden, bir hareket yüzünden namazın bozulup bozulmayacağını sormuş. O da şöyle cevap vermiş: Dıştan hiçbir şey namazı bozmaz. Zübeyir'in oğlu Urve bana haber verdiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin eşi Ayşe şöyle demiş. Bu Ayşe annemiz Urve'nin teyzesidir. Nebi aleyhisselam gece vakti kalkar namaza dururdu. Bu esnada ben onunla kıble arasında birlikte uyuduğumuz yatakta yatardım, diyor Ayşe annemiz. Yani benim yatakta yatmam, uyumam Peygamber aleyhisselatü vesselamın namazına engel değildi diyor. İmam Buhari'nin sahihi ana başlık namaz 516 numaralı hadis Ebu Katade el-Ensari'den Nebi aleyhisselam kızı Zeynep'in Ebul As İbni Rabi İbni Abdişems'ten olma kızı Ümame'yi, yani torunu Ümame'yi taşıyarak namaz kılardı diyor Ebu Katade el-Ensari. Secdeye vardığı zaman onu bırakır, ayağa kalktığı zaman ise tekrar onu alırdı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kızı Zeynep, onun kocası Ebul As İbni Rabi İbni Abdişems'ti. Zeynep'in kızı Zeynep'in bir kızı vardı Ümame, Peygamberimizin torunu, kızdan torunu, onu sırtına alırdı Peygamber aleyhissalatü vesselam veya omuzuna. Secdeye vardığı zaman yere bırakır, kalktığı zaman tekrar alırdı, ayakta onunla beraber namaz kılardı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
517 numaralı hadis, ana başlık namaz ve Sahih-i Buhari. Abdullah İbni Şeddad İbni El-Had şöyle der. Teyzem Meymune bintül Haris bana şunu haber verdi. Yatağım Meymune Peygamber Aleyhisselam'ın hanımıdır, müminlerin annesi. Yatağım Peygamber Aleyhisselam'ın namaz kıldığı yerin kenarındaydı. Bazen yatakta olduğum sırada elbisesi bana temas ederdi. Abdullah bin Şeddad 518 numaralı hadis Meymune'nin şöyle dediğini nakletti. Nebi Aleyhisselam ben yanı başında uyurken namaz kılardı. Secdeye vardığı zaman hayızlı olmama rağmen elbisesi bana değerdi. Yani bir Müslüman işte hayızlı hanımı yatağında yatarken o namaz kılıyor ve de onun elbisesi hanımına değse bile bir engel olmuyordu. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam namaz kılarken Meymune annemize dokunmasının bir sakıncasının olmadığını bize Meymune annemizin anlattığından bunu öğreniyoruz. 519 numaralı hadis, ana başlık namaz, Kitab-ı Salah, Buhari'nin sahihi, Ravi Ayşe annemiz, bizi köpek ve eşekle bir tutmanız ne kadar da çirkin. Haberiniz olsun ki ben Resulullah'ı kıble ile onun arasında yattığım bir sırada namaz kılarken gördüm. Secde etmek istediği zaman ayaklarıma dokunurdu. Ben de hemen ayaklarımı toplardım. 520 numaralı hadis, ana başlık Kitab-ı Salah, Buhari'nin sahihi, Abdullah anlatıyor. Nebi Aleyhisselam Kabe'nin yanında namaza durmuştu. Bu sırada Kureyşler toplanmışlardı. İçlerinden biri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi göstererek şu gösteriş yapan adama baksanıza diye seslendi ve şöyle dedi. Hanginiz filancı oğullarının kestiği devenin olduğu yere gidip işkembesinde kalan pisliklerini, kanını ve döl eşini alıp buraya getirir. Sonra secdeye gidinceye kadar bekler ve getirdiklerini onun omuzuna atar dedi. Olay Mekke'de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam İslam'ı yeni yeni gündeme getiriyor. Müslümanların sayısı çok az ve Mekkeliler, Kureyşler azgın. İçlerinden en mutsuzu, en bedbahtı, en eşkıyası hemen fırladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem secdeye varınca getirdiklerini omuzuna koydu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem secdede öylesine kala kaldı.
Bu olay karşısında Kureyşler gülmeye başladılar. O kadar çok gülüyorlardı ki gülmekten birbirlerinin üzerlerine yıkıldılar. Bu arada biri koşup o sıralar henüz küçük olan Fatıma'ya durumu haber verdi. Fatıma koşarak geldi. Fatıma Peygamber Aleyhisselam'ın en küçük kızı. Üzerine konanları kaldırıncaya kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem secdede kaldı. Fatıma Kureyşlere dönüp hakaret etti. Nebi Aleyhisselam namazını bitirince şöyle beddua etti. Ey yüce Allah'ım, Kureyş'i sana havale ediyorum. Ey yüce Allah'ım, büyük Allah'ım, Kureyş'i sana bırakıyorum. Ey yüce Allah'ım, Kureyş'i sana bırakıyorum dedi. Sonra isimlerini söyleyerek bedduasına devam etti. Ey yüceler yücesi, büyükler büyüğü olan Allah'ım, Amr bin Hişam'ı, Utbe bin Rabia'yı, Şeybe bin Rabia'yı, Velid bin Utbe'yi, Ümeyye bin Halef'i, Ukbe bin Ebi Muayt'ı ve Umara İbni Velid'i sana bırakıyorum, sana havale ediyorum. Abdullah rivayeti anlatmaya şöyle devam etti. Allah'a yemin olsun ki Bedir Savaşı'nda bunların hepsinin leşinin yere serildiğini gördüm. Sonra hepsi kalibe yani Bedir'deki çukurlara sürüklenip atıldılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onlar hakkında kalibe çukura atılanlar lanete uğradı buyurdu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılıyor ve Mekkeliler onun namazına engel oluyor ve ona sanki öldüresiye bir işkence uygulamak istiyorlardı. Fatıma engel oluyordu. Abdullah bin Mesud zayıf küçük birisiydi. Hiçbir şey yapamadığından üzgündü. Olayı bize o anlattı. Ama Efendimizin lanet ettiği o kimselerin hepsi de Bedir'de cehenneme yuvarlandılar, gittiler. Allah'a hamd deriz, hamd ederiz. Elhamdülillah, elhamdülillah. Yeni bir ana başlığa geldik. Kitab-ı Mevakitis Salah, namaz vakitleri kitabı, namaz vakitleri kitabı. İşte vahyin başlangıcı, vahyin başlangıcı, iman, ilim, iman, ilim, sonra abdest, gusül, hayız, teyemmüm ve namaz ve şimdi ise namaz vakitleri ana başlığı. Elhamdülillah. 521 numaralı hadisteyiz. İmam Buhari'nin sahihi ve namaz vakitleri ana başlığında İbn-i Şihab'dan rivayet okuyoruz. Bir gün Ömer İbni Abdülaziz namazı geç vakte bıraktı. Bu sırada Urvet İbni Zübeyir yanına geldi ve ona şu olayı haber verdi. Muğire bin Şube Irak'tayken bir defasında namazı geciktirdi.
Ebu Mesud el-Ensari yanına geldi ve ona şöyle çıkıştı. Ey Muğire, bu yaptığın da ne? Bilmiyor musun ki Cebrail indi ve namaz kıldı. Onunla birlikte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de namaz kıldı. Cebrail bir kez daha namaz kıldı. Onunla birlikte Resulullah da namaz kıldı. Cebrail yine namaz kıldı. Resulullah da namaz kıldı. Cebrail namaz kıldı. Resulullah da namaz kıldı. Cebrail bir defa daha, bir defa daha namaz kıldı. Resulullah da namaz kıldı. Sonra melek Nebi Aleyhisselam'a sana bu şekilde namaz kıldırmakla emrolundum dedi. Ömer bin Abdülaziz Urve'ye anlattığının ne manaya geldiğini bil. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme namaz vakitlerini bizzat Cebrail mi öğretmiş dedi. Evet, bu hadisten ve başka hadislerden de öğreniyoruz ki namaz vakitlerini bizzat Peygamber aleyhissalatü vesselama hem başlangıcını, vaktin hem sonunu Cebrail aleyhisselam öğretti ve Efendimiz de bütün ümmetine bu şekilde namaz kılın, vakitleri namazın budur dedi elhamdülillah. Her şeyi, gereken her şeyi elçisine bildiren, elçisinin de bizlere bildirmesiyle bizi şereflendiren Rabbimize hamdolsun. 522 numaralı hadis Urve'den Ayşe annemiz Resulullah'ın güneş daha onun odasındayken daha evleri açmadan ikindi namazını kıldığını bana anlattı. 523 numaralı hadis namaz vakitleri, ana başlık namaz vakitleri ve Buhari'nin sahihi Ebu Cemre İbni Abbas'tan şöyle nakleder. Abdülkays oğullarının heyeti Allah Resulüne gelip sallallahu aleyhi ve sellem, biz Rabia kabilesinin bir koluyuz. Buraya ancak haram aylarda gelebiliyoruz. O halde bize kısadan bir şeyler emret ki ona tutunalım ve buraya gelmeyen kardeşlerimize de bunu öğretelim dediler. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Size dört şeyi emrediyorum. Bir, Allah'a iman. Allah'a imanın ne olduğunu bilir misiniz diye de sordu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ve sonra şöyle cevap verdi. Allah'tan başka ilah olmadığına, tek ilahın Allah olduğuna ve benim de yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin de Allah'ın elçisi olduğuna şehadet etmek.
Sonra namaz kılmak, sonra zekat vermek ve sonra da ganimet olarak elde ettiklerinizin 5'te 1'ini bana vermenizdir dedi Peygamberimiz. Dört şey emretti. Yalnız Allah'a iman. Yalnız Allah'a iman nedir bilir misiniz? Allah'tan başka ilah kabul etmemek ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın kulu ve elçisini kabul etmek. Namaz kılmak, zekat vermek ve ganimetin 5'te 1'ini Peygamberimize, yani Müslümanların reisine, imamına, devlet başkanına vermek. Şu dört şeyi de size yasaklıyorum dedi. Dübba, su kabağı, hantem, sırlı küp, mukayyer, ziftli kap, nakir, hurma ağacı kütüğünden oyularak yapılan kap. Bunlardan elde ettiğiniz içkileri de ben yasaklıyorum dedi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Cerir bin Abdillah şöyle der. 524 numaralı hadis, İmam Buhari'nin sahihi, ana başlık namaz vakitleri. Nebi aleyhisselama namaz kılmak, zekat vermek ve her Müslümana karşı samimi olmak üzere biat ettim. Cerir bin Abdillah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle bir biatini bize anlatıyor, bir sözleşmesini. Dolayısıyla biz de bu biatte yerimizi alacağız. Çünkü Kur'an'da ve peygamber sözlerinde ne kadar biatleşme varsa biz hepsinden sorumluyuz ve biz de o biatı yapmış oluyoruz. Peygamberle ya da Allah'la sözleşme yapmış oluyoruz. Evet, Cerir bin Abdillah gibi biz de Peygamber aleyhisselama namaz kılmak, zekat vermek ve her Müslümana karşı samimi olmak üzere biat ediyoruz. Çünkü bu biat geneldir ve kıyamete kadar bütün Müslümanları kapsar. Namaz kılmak, zekat vermek ve bütün Müslümanlara karşı samimi olmak, iyi niyetli olmak. 525 numaralı hadis Ameş, Şakik kanalıyla Huzeyfe'nin şöyle dediğini nakleder. Ömer'in yanında oturuyorduk. Bize hanginiz Resulullah'ın fitne hakkında söylediğini ezberinde tutuyor diye sordu. Fitne, bela, musibetler. Ben hem de nasıl buyurmuşsa öylece aklımda tutuyorum diye atıldım. Bu konuda çok cesursun dedi. Bu konuda çok cesursun dedi. Fitne hakkındaki kişinin ailesi, hanımı, çoluk çocuğu, akrabaları, malı, çocuğu ve komşusu hakkında, demek ki ailesi, hanım, eş, kişinin ailesi, malı, çocuğu ve komşusu hakkında bulaşacağı fitneye kıldığı namaz, tuttuğu oruç, verdiği zekat ve yaptığı emri bil maruf ve nehy anil münker kefaret olur hadisini söyledim.
Huzeyfe diyor ki, kişinin ailesi, malı, çocuğu ve komşusu hakkındaki bulaşacağı fitneye, yani kişinin ailesi sebebiyle, malı sebebiyle, çoluk çocuğu sebebiyle, komşusu sebebiyle işledikleri günahlara kıldığı namaz, tuttuğu oruç, verdiği zekat ve iyiliği hakim kılmak için yaptığı çaba ve kötülüğü engellemek için yaptığı çaba onlara kefaret olur. O günahları siler diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bunu da Huzeyfe Hazreti Ömer'e anlatıyor. Ömer diyor ki, ben bunu kastetmedim. Denizin dalgalanması gibi kabaracak ve bütün Müslümanları kaplayacak fitneyi kastetmiştim dedi. Ben de o fitne sana zarar vermeyecek. Seninle onun arasında kapalı bir kapı var diye cevap verdim. Huzeyfe böyle cevap veriyor. Ömer, o kapı açılacak mı yoksa kırılacak mı diye sordu. Madem ki Ömer'le kendisi arasında fitneler arasında, Ömer'in kendisiyle fitneler o akla hayale gelmedik. İslam dünyasını, Müslümanları kasıp kavuracak o bela musibetler arasında bir kapı var. O kapı kırılacak mı yoksa açılacak mı diye sordu. Ben de kırılacak dedim. Bu defa o zaman bir daha asla kapanmayacak dedi. Biz Ömer kapıyı biliyor muydu diye sorduk. Huzeyfe evet, tıpkı önceki gün bu geceyi bildiği gibi biliyordu. Ona söylediklerimde hiç yalan yoktu diye cevap verdi. Kapının kim olduğunu Huzeyfe'ye sormaktan çekindik. Bu yüzden Mesruk'a gidip sormasını emrettik. O da sordu. Huzeyfe şöyle cevap verdi. Kapı Ömer'di. Peki biz de açıklama yoluyla şunu söyleyelim. Açılacak mı yoksa kırılacak mı? Cevap kırılacak. Yani Ömer eceliyle mi vefat edecek yoksa şehit mi edilecek? Öldürülecek mi, şehit mi olacak? O da dedi ki kırılacak. Evet, Ömer şehit edildi. Sonra işte olacaklar oldu. İbn Mesud'dan şöyle nakledilmiş 526 numaralı hadis. Namaz vakitleri ana başlık. Namaz vakitleri İmam Buhari'nin sahihi. İbn Mesud, Abdullah bin Mesud şöyle der. Adamın biri bir kadını öpmüş. Sonra Resulullah'a gelip bunu haber vermişti. Bunun üzerine gündüzün iki ucunda, öğlen ikindi sanki, gecenin de ilk saatlerinde namaz kıl. Akşam yatsı, belki gündüzün iki ucunda sabah da olur. Çünkü iyilikler kötülükleri giderir.
Ayeti nazil oldu. Adam, ey Allah'ın elçisi, bu benim için geçerli mi diye sordu. Nebi Aleyhisselam bütün ümmet için geçerlidir diye cevap verdi. Namaz biliyorsunuz iki namaz arasındaki günahlara kefarettir. Abdest, iki abdest arasındaki günahlara kefarettir. İşte burada bir olay var. Bir Müslüman bir hata işledi. Bir kadını öptü. Geldi Peygamberimize. Namaz kıldıktan sonra o Müslüman dedi ki bu namazın o günaha kefarettir. Bütün Müslümanlara hem de böyle bir müjde verdi. Bu şu anlama gelir. Yani Müslümanlar günahlardan uzaklaşmaları mümkün olmuyor. Allah hepimizi affetsin. Ve büyük günahların tövbesi Kur'an'da anlatıldı ve Peygamberimiz büyük günahların tövbesinin nasıl olacağını bildirdi bize. Küçük günahların tövbesi ise hem pişman olmak, bir daha yapmamak üzere Allah'a söz vermek, hem de arkasından abdest almak, namaz kılmak. İşte o namaz küçük günahları da böylece temizliyor. Bunu öğrendik bu hadisten. 527 numaralı hadis, namaz vakitleri başlık, ana başlık Abdullah şöyle der. Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem amellerin hangisinin Allah'a daha sevimli olduğunu sordum. Hangi ameller daha sevimlidir Allah'a karşı dedim. O da dedi ki önce vaktinde kılınan namaz. Vaktinde kılınan namaz. Sonra hangisi? Ana babaya iyilik. Bundan sonra Allah yolunda cihat diye cevap verdi. Bana bunları anlattı. Eğer daha fazla soru sorsaydım elbette peygamber de cevabını verecekti diyor Abdullah. Allah'a karşı en sevimli amel hangisidir? Vaktinde kılınan namaz, sonra anaya babaya iyilikte bulunmak, ihsanda bulunmak, daha sonra ise Allah yolunda cihat. Ebu Hureyre'den 528 numaralı hadis, ana başlık namaz vakitleri ve Buhari'nin sahihi. Nebi Aleyhisselam şöyle der: sizden birinizin kapısının önünden günde 5 kez, 5 defa yıkandığı bir ırmak aksa ne dersiniz? Bu yıkanma onun üzerinde bir kir bırakır mı? Peygamberimiz diyor ki Müslümanlara, sizin kapınızın önünde bir ırmak var, bir nehir var. Sizden biriniz günde 5 defa o ırmakta, o nehirde yıkanıyor. Hiç sizde kir kalır mı?
Arkadaşları dediler ki kirden eser bırakmaz ya Resulallah dediler. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki 5 vakit namaz da böyledir. 5 vakit namaz da böyledir. Allah 5 vakit namazla günahları siler. Ey Müslümanlar, anlayacağız bu hadisten. Günahkarız. Yaşadığımız dünyada çok günahımız var. Gözlerimiz günah işliyor. Kulaklarımız istemesek de günah işliyor. Ellerimiz, ayaklarımız günaha doğru koşuyor, günahı tutuyor. Gönüllerimizde sıkıntı çok. Yaşadığımız hayat zaten günahlarla tamamen kaplı. Günahsız bir ortam oluşturma çabası içinde günahlardan korunmanın yolu 5 vakit namazı güzelce eda etmek ve Allah'tan af dilemek. 529 numaralı hadis, namaz vakitleri ana başlık ve Buhari'nin sahihi Enes bin Malik, Nebi Aleyhisselam döneminde yapılan uygulamaların hiçbiri kalmadı demiş. Etrafındakiler ya namaz diye sorunca şöyle cevap vermiş. Namazla da oynamadınız mı? Namazla da oynamadınız mı? Yani namazı son vakitlere atmadınız mı diyor Enes bin Malik. Yani ikindi gün batmasına yakın, öğlen ikindiye yakın, akşam sanki çıktı çıkmadı, yatsı işte şöyle, sabah güneş doğarken filan. 530 numaralı hadis İmam Buhari'nin sahihi, namaz vakitleri ana başlık Abdülaziz'in kardeşi Osman İbni Ebi Ravvat Zühri'nin şöyle dediğini işittim diyor. Şam'da bulunduğu bir sırada Enes bin Malik'in yanına gittim. O esnada ağlıyordu. Neden ağlıyorsun diye sordum. O da şöyle cevap verdi. Benim yetiştiğim dönemde şu namaz dışında bir şey kalmamıştı. Şimdi bakıyorum o da yozlaştırıldı. Bizim dönemlerimizi görse ne yapacak bu sahabiler? Ya Rabbi bize yardım et. Namazımız, kulluğumuz senin istediğin gibi olsun, Resulün yaptığı gibi olsun. Dua edeceğiz, başka çaremiz yok. Ve Efendimiz'i iyi öğreneceğiz. Onun hadislerini iyi belleyeceğiz. Kur'an'ı çok okuyacağız. Allah'ın izniyle kulluğumuz da güzel olacak. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Velhamdülillahi Rabbil alemin.